Arkadaşlar merhabalar. Araba Sohbetleri serimin yeni bir videosunda sizlerin karşısındayım. Çok güzel bir hafta geçiriyorum. Şu anda Aydın merkezdeyim. İşlerim vardı. Onları hallettim. Ve arabanın içine oturdum. Sizlere bu serinin yeni bir videosunu çekme kararı aldım. Son günlerde çok yazan olduğu için aslında bu videonun konusunu öyle belirledim. Bu aralar çok az uyuyorum. Ve bunun ne kadar güzel bir şey olduğunu, ne kadar faydalı bir şey olduğunu aslında çok geç farkına varma durumum oldu. Ama biz network marketing'de dediğimiz gibi hiçbir şey için geç değil. Aynı bunun içinde geç olmadığı gibi. Neden böyle bir karar aldım? Ben zaten çok fazla uyuyan bir kişi değilim. Yani çok işim olmazsa bazı günler böyle hadi bugün böyle bir durum yaratayım deyip birazcık fazla uyuyabildiğim günler oluyor ama zaten hani 7 saat, 8 saat gibi bir süreler uyuyordum. Ama almış olduğum bir kararla artık maksimum 6 saat, hatta 5 saat, 5,5 saate falan geliyor ortalaması ama maksimum 6 saat uyuma kararı aldım. Neden az uyuyorum? Birazcık matematikten anladığımı düşünüyorum. Şöyle bir ufak bir hesap yaptım. 8 saat uyuduğumla 5 saat ya da 6 saat uyuduğumun arasındaki farkı anlatmak istiyorum. 8 saat değil de 6 saat uyuduğum zaman günde 2 saat daha fazla bir şeyler yapma fırsatım var. Haftada 14 saat, ayda 56 saat. Arkadaşlar 56 saat daha bir şeyler yapabilmek cidden güzel bir şey değil mi ya? Yani ben bunun farkındaydım. Bildiğim başaranlar, kazananlar, işlerinde çok çok iyi noktalara gelen insanları incelediğimde hep az uyuduğuna şahit oluyordum zaten. Ama bunu hiçbir zaman dikkate alma durumuna girmedim. Yani örnek vereyim, işte Nusret belki de 4 saatten fazla uyumuyordur. Acun gibi yani işlerinde gerçekten belli bir noktalara gelmiş, hem maddi olarak hem manevi olarak bir şeyler kazanmış insanların hayatlarına baktığımda ciddi anlamda uyuma konusunda fazla uyumadıklarını farkına vardım.
Ve dedim ki ben neden fazla uyuyorum? Yani ayda 56 saat, 10 ayda 560 saat, yani bir yılda aşağı yukarı 600 saat daha bir şeyler yapabilmek varken bunu sırf işte uykumuza ya da irademize yenik düşüp de hibe etmek ya da çöpe atmak açıkçası benim işime gelmedi. O yüzden artık 5 saat maksimum, hani çok bir önceki gün çok yorgunluğum varsa ya da yoğun geçmişse 6 saatte sınırlandırdım. Yaklaşık bu planı 10 gündür de uyguluyorum. Uygulamaya da devam edeceğim bir aksilik olmazsa. Bana faydaları ne? Öncelikle sağlık konusunda cidden o kalkma anının ardından kendimi çok zinde hissediyorum. Vücudumun daha önceki durumlarla, yani çok fazla uyuduğum dönemlerle şu ankinin arasındaki toparlanma süresinin daha da aza indirgendiğinin farkına vardım. Örnek veriyorum, kalktıktan işte bir saat sonra, 2 saat sonra kendimi anca toparlayabilirken şimdi kalkıyorum, işte elimi yüzümü yıkadıktan sonra hemen bilgisayarımın başına geçip bir 10 dakikalık, 15 dakikalık bir periyotta kendimi toparlayabiliyorum. Birinci faydası, sağlık olarak faydası bu ve gün içindeki aktivitelerimin de değiştiğini gördüm. Çünkü çabuk toparlanıyorsun, vücut tam anlamıyla harekete geçiyor ve akşama kadar seviye yüksek bir şekilde hareketlerime, aktivitelerime, yapacağım işlere odaklanıp devam edebiliyorum. Bir başka faydası da bu. Diğer yandan normalde bir vakit ayırmam gereken işlerim oluyordu. Örnek veriyorum, işte YouTube'a video hazırlıyorum ya da Instagram'a içerik hazırlamaya çalışıyorum, paylaşım yapmaya çalışıyorum. Onları hazırlamam için belli bir zaman ayırmam gerekiyor sonuç olarak. Yani YouTube'a çektiğim bir videonun işte editlenmesi, paylaşma süresi falan nereden baksanız yani çekiminin haricinde 3 saat, 4 saat gibi en az bir zaman gerekiyor. Ben erken kalktığımdaki sürelerde, yani o aslında ayda işte 56 saat, 60 saat gibi bir süreleri çöpe attığım zamanı şimdi artık bu tarz işlerimi ayırıyorum. Sonra buna ayırmam gereken zamanlarda işime daha fazla odaklanabiliyorum. Daha kaliteli bir zaman ayırabiliyorum ve daha verimli işlerime devam ediyorum. Sizlere de nacizane tavsiye ederim. Çünkü hem sağlık açısından hem zaman yönetimi açısından bence çok muhteşem bir şey. Erken kalkabiliyorsanız, hani bazı kişiler bunu diyebilir. Yani ben erken kalksam da benim işim 11-12'de anca başlıyor. O yüzden yani 7'de kalkmamın, 6'da kalkmamın hiçbir faydası yok diye düşünenler varsa büyük yanılgı içindeler. Yani sen 12'de, 11'de normal standartlarında yaptığın şeylere başlıyor olabilirsin. Ama bir de erken kalkmaya başladıktan sonra daha fazla neler yapabildiğini araştır ya da işte bir dene.
Ondan sonra erken kalkmak faydalı mı faydasız mı tekrar tartışabiliriz. Onun haricinde dediğim gibi işime daha fazla odaklandığım için yaptığım görüşmelerin kalitesi ciddi bir şekilde arttı. Ben bu kadar kesinlikle beklemiyordum. Daha önce açıkçası hani erken kalktığım durumlar oluyordu ama stabil bir şekilde her günü erkene odakladığım zaman olmadı. Şimdi bunu yaptığımda ciddi anlamda görüşmelerimin kalitesinin arttığını gördüm. Görüşmelerim daha verimli geçiyor. Çünkü vücudum zinde olduğu için, beynim zinde olduğu için odaklanmam daha rahat, daha kaliteli. Bunu da karşı tarafa geçirdiğin zaman görüşmenin kalitesi de haliyle artmış oluyor. O yüzden bunu devam ettirip yaşamımı bu şekilde kaliteli hale getirdim ve devamını da sağlamaya çalışacağım. Size de dediğim gibi tavsiye ederim. Şirketimiz çok güçlü. Bunu daha önceki videolarımda da söylemiştim. Eğer biz de güçlü olduğumuz zaman hem mental açıdan hem ruhsal açıdan hem beyin açısından, yani her halükarda güçlü olduğumuz zaman bunu şirketin gücüyle harmanladığınızda başaramayacağımız şey yok. Bunun ben ciddi şekilde farkındayım. Yakındaki arkadaşlarıma, konuştuğum insanlara bunu bastıra bastıra söylüyorum. Söylemeye de devam edeceğim. Zaten hayat kalitemizi arttıran bir ürün gamımız var. Bunu zaten defalarca hep söyledik ya da söylüyoruz. Ürünleri düzenli kullandığınız zaman hayat kalitenizin ne kadar değiştiğini kendiniz farkına varıyorsunuz. Bir de böyle ufak tefek değişimler, ufak tefek yaptırımlar yapmaya başladıktan sonra kalite daha da artmış oluyor ve bu da işinize, gelirlerinize, çevrenizdeki insanlarla görüşmelerinize, konuşmalarınıza da ciddi şekilde yansıyor. Bugün dediğim gibi Aydın'daydım. İşlerimi hallettim ve böyle bir video çekme fikri geldi. Onu da gerçekleştirdim. Araba içinde videolar haftada bir ya da işte 2 haftada bir şeklinde atmaya çalışacağım. Böyle rahat hissediyorum aslında. Hani doğal ışık, doğal ortam, stüdyo ortamı gibi bir sessiz alan güzel oluyor. Yolda gerek seyahat ederken ya da böyle işlerimi hallettikten sonra bir vaktim olduğunda bu tarz video üretmeye devam edeceğim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beni desteklemek istiyorsanız sosyal medya hesaplarımı bırakıyorum. Oralardan beni takip edebilirsiniz. YouTube kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hani sizin için ufak bir şey olabilir ama videonun izlendiğini görmek ya da işte kanalın sayı olarak büyüdüğünü görmek ayrıca bir motivasyon kaynağı. Bunu da sağlarsanız sevinirim. Videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın diyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.